Evet, hoş geldin, hoş geldin. Sağ ol, siz nasılsınız, iyi misiniz? Allah hayırlısı kabul etsin. Harika oldu, bak hepsi süper. Gel açalım şeyleri. Tamam, tamam. Platformun oraya. İsmail yönlendir. Platformun önüne alıyorsunuz.
Alalım değil mi müdürüm hemen?
Evet. Hadi platformun önüne alın. Kenardan alın. Şöyle kapatma orayı, kapatma. Kenardan. Ha. Bak şuraya, platformun önüne. Karşı tarafa hadi dökmeden. Yavaş. Fadime Hanım, Fadime Hanım yönlendirin. Maşallah, hay maşallah. Tamam, tamam, sıralayın orayı. Yaklaştır biraz daha, yaklaştır. Arkadaşlar gelin biraz çabuk olalım.
Şunu biraz geri çekemez miyiz? Birini yönlendirsek. Çok ortada kaldı. Geliyor.
on beş Temmuz milletimizin bağımsızlığına ve demokrasisine sahip çıkma mücadelesinin en önemli göstergesidir. O gece vatanımızın her köşesinde milletimizin her bir ferdinin nasıl tek yürek olup bağımsızlığını savunduğunu hep birlikte gördük. Şehitlerimiz ve gazilerimiz canları pahasına bu toprakları savunarak bizlere en kıymetli emanetlerini bıraktılar. Bağımsızlık ve özgürlük. Bugün bu emaneti gelecek nesillerimiz olan sizlere aktarmak için bir aradayız. Şehitlerimizin aziz hatırasını yaşatmak ve vatan sevgisinin, birlik ve beraberliğin ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu siz sevgili gençlerimize anlatmak bizim en büyük görevimizdir. Çünkü biliyoruz ki bir milletin geleceği genç nesillerin sahip olduğu vatan sevgisiyle şekillenir. Bizler bu ruhu canlı tutarak şehitlerimizin emanetine sizlerle birlikte her zaman sahip çıkacağız.
Ben de çocuklar olarak dedesiyim. Bundan sonra her zaman sizin yanınızdayım. Bir dedeniz olduğunu unutmayın hepiniz. Her zaman için canımla Allah ne vermişse bana düşen malımla sizin yanınızda olacağım. Bunu bu basın mensuplarının yanında söz veriyorum size. Her zaman yanınızda olacağım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şehitlerimizin de ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun. Allah'a şükür ki Cenab-ı Allah bize bile evlatlar vermiş de bu günleri bize yaşattılar. Çok mutluyum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ver ver arkayı ver gitsin ver. Ha, hızlıca ver. Haydi.
Allah hayırlısı kabul etsin.
Çocukların bir şeyini almak, gönlünü almak. Bunu da şunun için yaptım. Ben on beş Temmuz'dan sonra Kıbrıs'a gittik. Oradaki şehitleri ziyaret ettik. Çanakkale'ye gittim. Oradaki şehitleri ziyaret ettim. Onları görünce insan diyor ki malım da canım da o şehitler bu vatan için canlarını verdiler. Bizim de malımız feda olsun. Canımızı veremiyorsak hiç olmazsa malımız feda olsun diye ben bu hayrı yaptım. Buradan herkese de Erzurumlu olarak sesleniyorum. Bu çocuklarımızı sahipsiz bırakmayalım. Bir elma gönül elma olsun. Ya. Kendi tarlamız, kendi ürünümüz. E, ayçiçeği de getirecektim. Ben onu unuttum. Onu da inşallah başka bir gün şey yapacağım çocuklarımıza. Yani her zaman yanındayım ben bunların dedesi olarak. Yani üç tane bayanla yapılan bir iş bu yani. Bu Cenab-ı Allah'ın bir tabi lütfu yani. Bizim işimiz değil yani. Yardım edenler inanın birileri var yani.